Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım görüşmediğimiz süre boyunca çalışmalarınız çok iyi gitmiştir ve şu anda hedeflediğiniz noktaya doğru iyice yaklaşıyorsunuzdur. Ben şu anda bu videoyu yüklediğimde sınava iki haftadan az bir süre kalmış olacak. Ve eminim böyle bir motivasyon konuşmasına, birilerinin hani size bildiğiniz şeyleri hatırlatmasına çok ihtiyacınız var. Ben hatırlıyorum artık bu son sürece girdiğimde, artık son düzlük diyebilirim yani. O sürece girdiğimde gerçekten kendimi çok garip hissediyordum, çok stresli hissediyordum bir yandan. Hem bir pişmanlık vardı yapamadıklarımın yanında ama bir yandan gurur da duyuyordum kendimle. Ya bu noktaya kadar getirdim artık diye. Bugün açıkçası biraz böyle son düzlükle ilgili hem size tavsiyeler vermek istiyorum, hem kendi sürecimi biraz anlatmak istiyorum, hem stres yönetiminden bahsetmek istiyorum. Yani böyle biraz sakinleştirecek, belki biraz böyle içinizi rahatlatacak bir e, video olur diye düşünüyorum, öyle umuyorum. O zaman dilerseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ben özellikle e, biraz bu son günlerde Boğaziçi Üniversitesi'nde neler yaşıyorum, neler hissediyorumdan e, bağlayıp size getirmek istiyorum konuyu. Hem böyle belki biraz sohbet etmek size de iyi gelir. Ben final döneminden çıktım. Yani son bir tane finalim kaldı. Ona da birkaç gün var. Hani çalışırım, çalışmam, ne yaparım henüz karar vermedim. Zorlandığım bir ders. Ama onun haricinde ben lise boyunca yapı olarak e, hep yüksek not almaya alışmış ve bunun için çabalayan, hep bir azim gösteren bir profildim. Mükemmelliyetçilik olarak da tanımlayabileceğimiz, hani her şeyde en iyisi olsun e, isteyen ve olmadığında da kendini suçlayan karakterdim. Ve yani gerçekten çok stresliydim bu final dönemi boyunca. Çünkü elimden geleni yapmadığımı düşünüyordum, çalışamadığımı düşünüyordum. Ve yani böyle sınava girmeyi bırakın, sınava girme düşüncesi, sınavın var olması bile karnımı inanılmaz derecede ağrıtıyordu. Yataktan kalkamıyordum, iştahım kapandı ki yemek yemeyi çok seven birisiyim. Gerçekten kendimi çok kötü hissediyordum. Ve yani böyle artık hani böyle mesela kirpiğiniz düşer, dilek tutarsınız ya, ben böyle şey diliyordum. Hani lütfen sağlıklı bir şekilde şu süreci atlatayım. Çünkü çok çok stresliyim. Yani hani bir de ben stres olunca reflü olan birisiyim. Karnım böyle asidik asidik böyle yanıyor, bir şey yiyemiyorum falan. Gerçekten çok kötü bir süreçti. Ve şeyin de farkındaydım arkadaşlar. Yani stres olmak hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten olabilecek veya olamayacak olasılıkları hesaplayarak, onları incik cincik düşünerek, işte şu notu alsam şu olur, şundan kalsam bu uzar, düşüne düşüne aslında sadece kendimi engelliyordum ve kendi huzurumu bozuyordum. Ama elimden de bir şey gelmiyor. Gerçekten kendimi ne kadar sakinleştirmeye çalışırsam çalışayım, stres olmanın da ötesine geçemiyordum. Eminim bu son iki haftalık süreçte geçmişte ben neler yaptım, neden şunu yapmadım, neden bu kadar geç başladım, böyle çok fazla kendisini suçlayanlarınız var arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten artık son iki hafta kalmışken bu kadar strese girip bunları bu kadar düşünüp kendinizi suçlamak sadece sizi geri çeker arkadaşlar ve sadece sizin karnınızı ağrıtır. Bence bundan sonraki süreçte gerçekten odaklanmanız gereken şey en stabil bir şekilde, en stabil psikolojiyle, ne çok havalara uçarak ne çok düşerek Böyle çevrenin koşullarının sizi etkilemesine izin vermeden siz bu sınava girip nasıl bir performans sergilemelisiniz? Yani bence artık bundan sonra kafa yormanız gereken şey bu olmalı. Geçen gün bir arkadaşımla sohbet ediyorduk ve bana çok güzel bir şey söyledi ve ben bunun üzerine gerçekten çok düşündüm. Sınavlara çok stres olduğumu ve şeyi söylüyordum. Ya hiç istediğim gibi çalışamadım, hiç yeterli çalışmayı göstermedim, hani bitmedi, şu bu falan diye söyleniyordum. Ve sonra bana şey dedi, ya İrem, senin yeterli emek göstermekten kastın şu değil dedi. Yani sen günde on saat çalış, on iki saat çalış, beş gün boyu on iki saat çalış. Eğer sen hedeflediğin miktarı yapamıyorsan, mesela yüz üzerinden altmış hedefliyorsun, elli yapıyorsan sen o zaman kendini suçluyorsun. Oysa senin gerekli emek ve o özveri anlayışın gerçekten beş gün boyu on iki saat çalışıyor olmak olmalı. Yani kendini yapabiliyor veya yapamıyor olmak üzerinden suçlayıp vicdanı rahatsız hissettirmemelisin. Ve ya o kadar doğru bir noktaya parmak bastı ki arkadaşlar. Gerçekten artık hani sınava iki hafta kalmışken kendinizi gerekeni yapmadım, şunu yapmadım falan diye suçlamanızın sebebi istediğiniz neti yapamıyor olmaksa bu gerçekten size sadece zarar veren ve özgüveninizi düşüren ve o gün sınava gittiğinizde sizin elinizin tir tir titremesine sebep olan bir şey olur. Oysa hani sizin kendinizi değerlendirme şekliniz, ya ben işte sallıyorum on birinci sınıfta başladım, on ikinci sınıfta başladım, beş ay önce başladım. O günden beri gerçekten elimden geleni göstermeye özen gösterdim. Ve şunun da farkında olmalısınız arkadaşlar. Bazen elinizden geleni göstermek hiçbir şey yapmamaktır. Çünkü bazen o kadar bırakma noktasına gelirsiniz ki sadece bırakmamak için hiçbir şey yapmamaya karar verirsiniz ve bu bile okeydir. Yani bu bile sizin o yolda ilerlediğinizi gösteren bir şeydir. Şu an hani o e, final stresini üzerinden atmış bir İrem olarak söylüyorum ki gerçekten sağlıktan ve sizin o neşenizden önemli hiçbir şey yok. Biliyorum şu an bu üniversite sınavı hepiniz için çok büyük anlamlar ifade ediyor. Ama şunu fark ettim ki bu stres böyle devam ederse hiç bitmeyecek. Yani ben hayatımda daha kaç tane final dönemine gireceğim. Belki çok stresli mülakatlara gireceğim. İş görüşmelerim olacak, toplantılarım olacak. Ama bu kadar stresle yaşamak benim hayat boyu istediğim bir şey değil. Ve e, gerçekten bu iki haftalık süreçte lütfen kendinizi yıpratmamaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü hayatınızda bundan çok daha önemli şeyler de olacak. Bu üniversite sınavı bir şekilde geçecek, bir şekilde emeğinizin karşılığınızı alacaksınız. Lütfen buna inanın. Benim gerçekten arkadaşlar stresle ilgili söylemek istediğim şey, lütfen bu düşüncelerin beyniniz tarafından üretilen daha gerçekleşmemiş olasılıklar üzerine kafa yorduğunuz kaygılar olduğunu fark edin. Yani çoğunuz şu strese giriyor muhtemelen. Ya işte Boğaziçi istiyorum ama beş bininci olsam İTÜ'ye girerim, o olmazsa işte ODTÜ'de bir bölüm yazarım. Acaba istediğim bölüm tutmazsa başka bir mühendislik mi yazsam, tıp olmazsa ne yapacağım, İşte mimarlık istiyordum, acaba çizimle ilgili başka... Arkadaşlar yani daha sınava girmediniz, daha elinizde bir sonuç yok, daha nasıl bir şeyle karşılaşacağınızı bile bilmiyorsunuz. Ve gerçekten o stres denen <laughs> lanet şey Size bunları düşündürüyor, düşündürüyor ve ders çalışmanız gereken sürede, başka şeyler yapmanız gereken sürede sadece karnınıza ağrı sokmakla kalıyorsunuz. Ee, tabii ki burada size motivasyon vermeye çalışıyorum ama gerçekleri de düşündüğümüzde evet sınavınız kötü de geçebilir ve istediğiniz performansı elde edemeyecek de olabilirsiniz. Bu da hayatın bir gerçeği. Yani hayatta başarı ne kadar çok varsa başarısızlık, kaygı, stres, hani pozitif her zaman negatifi de birlikte getiriyor. Ee, yani demek istediğim şey, hani istediğiniz şey olmayabilir. Ama zaten istediğiniz şey olmazsa sınavdan sonra buna yeterince üzüleceksiniz. Yani şu anda bu önünüzdeki iki haftalık süreçte kendinizi düşürüp sınava özgüvensiz bir şekilde girmek yerine lütfen deyin ki ya ben bir sınava gireyim, sınav kötü geçerse bu sınavdan sonraki İrem'in problemi. Yani ben şu an heyecanlı bir şekilde ve kendine güvenen, kendinden emin bir şekilde sınava girmesi gereken İrem'i bu düşüncelerle meşgul etmek istemiyorum. Bence artık bu son iki hafta kala fark etmeniz ve kendinize e, söylemeniz gereken şey gerçekten şu olmalı. Bu son iki haftada dünyayı kurtaramayız arkadaşlar. Ama var olan, yarattığımız dünyada bir anda kaybolmaz. Yani siz şu anda eğer doksan doksan beş nete ulaştıysanız iki hafta işte stresten dolayı üç denemeniz kötü geçtiyse siz altmışa düşmediniz. Yani o yaptığınız otuz soru bir anda puf olmadı. Veya tam tersi, siz kendinizi doksana çıkardıysanız bir anda çok büyük ihtimalle bir böyle hop parlayacak bir şeyler, bir sihir gerçekleşecek de yüz on da olmayabilir. Yani bu tarz gerçeklerin farkında olmak lazım. Bence gerçekten düşünmeniz gereken şey artık bu son iki hafta ben psikolojimi en iyi nasıl yönetirim? Çünkü siz sınavda o yüz yirmi soruyu gördüğünüzde yüz yirmisini de anlayıp sadece yanlışlar yüzünden kaybediyorsanız artık sizin bu son iki hafta yapmanız gereken şey ben neyi yanlış yapıyorum ve sınavda çıkınca neye özellikle dikkat etmeliyime odaklanmak olmalı. Normalde hep doksan yapıp sınav geldiğinde yüz net yapabilirsiniz arkadaşlar veya en yüksek netinizi yapabilirsiniz. Ama bu tamamen sizin sınav anına ne kadar hazırlıklı olduğunuza bağlı bir şey. Bence artık bu son iki hafta, artık kalan günlerde uyku düzeninize lütfen çok dikkat edin ve e, her gece yatmadan önce sanki sınav ertesi günmüş, sanki yarın kalkıp Ö S Y M'nin sınavına gidecekmişsiniz gibi bir psikolojiyle uyumaya çalışın. O stresi yönetmeye çalışın. Çünkü muhtemelen sınavdan önceki gece çok rahat bir uyku çekemeyeceksiniz. Eğer kendinizi şimdiden bu düşünceye alıştırırsanız, ertesi gün neler yaptığınızı hayal ederseniz, ki bununla ilgili çok detaylı video çekmiştim. Onu da şöyle koyarım. Lütfen o videoyu izleyin. Kendinizi şartlandırma ve olumlama ile ilgili, ki bu tarz şeylere çok inanıyorum. Kendinizi olabildiğince hazırlarsanız o gün emin olun var olan bilginizi en iyi şekilde uygulayacaksınız ve gerçekten istediğiniz sonucu alacaksınız. İyi fark edin. Yani artık bu son iki hafta çalışacaksınız ve bitecek. Düşünsenize, yani hayatınızın bu Y K S evresini kapatmış e, oluyorsunuz. Onun için bu son iki hafta biraz daha yaşadığınız sürecin tadını da çıkarmaya çalışın. Tabii ki özlemiyorum. Yani Y K S çok daha farklı bir stres ama demek istediğim bu stres hayatınızda hep olacak. Bununla başa çıkmayı da öğrenmek kesinlikle gerekiyor. Son iki hafta eğer daha çıkmış soruları çözmediyseniz sınav olarak çözmenizi tavsiye ediyorum. iki bin on sekizden itibaren, ki hiç başlamadıysanız bile bu videoyu izledikten sonra bile yetiştirebileceğiniz bir süreniz olacak. O soruları analiz edin. Ama bence bundan sonra her gün denemeye gireyim, şu kitabı bitireyim, bu bit- Gerçekçi hedefler koyun. Şu an size en iyi ne geliyorsa, kalbinizi en çok ne rahatlatıyorsa onu yapın arkadaşlar. Hafif ders çalışmak şu anda bu süreçte size daha iyi gelecekse ve kaygı yönetiminizi daha iyi yapmanızı sağlayacaksa daha az ders çalışın. Çünkü dediğim gibi çok uzun zamandır çalıştığınız şeyleri iki haftada unutacak değilsiniz. Ben ne yapmıştım? Ben özellikle arkadaşlar gerçekten konu tekrarı yapmaya çalışıyordum. Biriken sorularım varsa biraz onları okumaya çalışıyordum. Ve çıkmışları bitirmeye çalışıyordum. Çünkü çıkmışları çok sona bırakmıştım. Özellikle eksik olduğunuz konular varsa lütfen onların notlarını tekrar edin. Gerekirse en baştan YouTube'dan izleyin ve her şeyin üzerinden bir kere daha geçtiğinizden emin olun. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten sınav nasıl geçerse geçsin, hayat çok yönlü bir şey. Herkes çok farklı yollara gidiyor. E, maalesef ki ülkemizdeki başarı anlayışı çok tek anlamlı. Ben kendim de bunun kurbanıyım ve e, maalesef ki eğitim sistemi beni böyle yetiştirdi. Başarıyı o kadar akademik e, üzerinden kodlamışız ki veya o kadar kendimizi şeye inandırmışız ki işte İTÜ, ODTÜ, Boğaziçi kazananlar olur, Cerrahpaşa şu kazanan olur, şu asla olmaz. Bunlar toplumun bize öğrettiği şeyler arkadaşlar. Ee, çok farklı yollardan gidip mutluluğa erişen, başarıya ulaşan çok fazla ve çok farklı tipte insanlar var. Onun için lütfen şeyin farkında olun. Yani bu sınav nasıl geçerse geçsin siz zaten kendi yolunuzu bulacaksınız. Mutlu olacağınız şeyi yapacaksınız. Ee, ve her şeyin kendiniz için iyi olanını seçeceksiniz. Artık gerçekten hani kendinizi bir düzene sokun. Olabildiğince stabil bir mentaliteye gelmeye çalışın. Duygularınızı devre dışı bırakın. Ve odaklandığınız tek şey on gün boyunca, on iki gün boyunca düşündüğünüz tek şey arkadaşlar bundan sonra ben sınavda en iyi nasıl performans gösteririm olsun. Ee, daha önceki stres videolarımı veya sınav öncesi motivasyon videolarımı izlemenin de size iyi geleceğini düşünüyorum. Bugün böyle hem biraz kendim de size neler yaşadığımdan bahsetmek istedim. Belki böyle biraz içiniz rahatlamıştır. Böyle güzel bir ortamdan video <laughs> izlemek hoşunuza gitmiştir. Onun haricinde tercih döneminde özellikle neden Boğaziçi tercih ettim? Neden endüstri mühendisliği tercih ettim? Siz endüstri mühendisliğine uygun musunuz, değil misiniz? Nasıl anlarsınız? Veya Boğaziçi'nde ne bekliyordum, ne çıktı? Endüstri mühendisliği nasıl bir bölüm? Bunlarla ilgili videolar çekeceğim. E, lütfen yorumlara endüstri mühendisliği ile ve Boğaziçi ile ilgili merak ettiğiniz tüm soruları yazın. E, oradan bakarak ben de olabildiğince böyle kapsamlı ve aklınızdaki tüm soru işaretlerini e, yok edecek bir video çekmeyi çok isterim. O zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hani nasıl bir süreçten geçiyorsunuz, neler hissediyorsunuz? Lütfen içinizi dökün, karşılıklı da konuşmuş olalım. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.